Evet merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Battlefield bire kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün operasyonlarda Galiçya'yı oynayacağız ve Avusturya Macaristan takımındayım. Aslında saldırmayı çok isterdim ama lan takım değiştiremedim. Neyse olsun. Belki ileride takım değiştiririm. Hop, ama ve lakin önce küçük bir ayar yapmıştım. Şu birkaç ayarı unuttum başlamadan önce. Ve vurulduk. Sağlık olsun. Evet. Bu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu kadar. Başlayalım dostlar. Şimdi mangadan aslında karşıya bir geçsek mi? Geçtim. Hücum kuvvetleri değil mi? Tamam. Rusya. Düz Rusya bu. Evet abi, açılışımızı bir Gewehr Sniper'la yapalım. Ona bir tane vurdum. Bir tane daha gelir mi? Bu videoda sadece sniper oynamayacağım. Başka şeyler de oynayacağım. Bu arada ona göre. Ee, şimdi oyunun sesi size nasıl geliyor? Bir dakika, onu bir kontrol ediyorum şu anda. Oynayayım bakayım birazcık. Of, uçak var mıymış bu haritada ya? Aa bak varmış, gördük. Canlı örneği. Şurada birisi, bir arkadaş görmüştüm ama. Oo, bu harita çok kötü. Şimdi aklıma geldi. Bu haritanın sorunu arkadaşlar. Yani arabalar var. Zırhlı arabalar ve o kadar güçlüler ki. Yani ekstra bir güçlüler ya.
Four forces remain.
Tamam. Benim yerime başka bir arkadaş vurdu onu. Bakın şuradaki araba. Gördünüz. Birazdan şöyle yapsak. At tek kaldı. Peki. Şimdi ben ayarlarla uğraşıyorum hala ya. Videodan önce ayarlayamadım. Bir baktım oyun şey. Ölelim. Ölmeye gidelim şöyle. Oo, ben ne kötüyüm be. Kafa, kaskı koptu onun, gördüm.
Oo, uçak. Peki iyi oldu, öldürmüş oldu. Çünkü bir ayağımı düzelteyim, yatıyordum. Yani yatılır mı? Yatarak oynanır mı bu oyun?
We have taken objective Charlie.
Tamamdır. Kulaklığımı da düzelttim. Oyunun sesini kendim için birazcık kıstım. Kulaklığımdan... Oo kankim. Ya seni öldürüp ölebilirim ya.
We have lost objective Charlie.
Arkamdan da birisi vuruyor beni. Arkamdakine bakarsam o vuracak. Şurada mıydı? Hangi eve bakıyordum ben ya? Evet, şu ev. Şurada birisi var. Öldü. İlk killimizi aldık. ikiyi de alıyoruz. ikiyi. Yakışır mı? Yakışır. üç de geldi dostlar. Peki eller ısındı. Başlıyoruz. Dakika daha kaç? Dakika dört. İlk killleri aldık. Güzel. Bu videoya, bu videoda bir şeyim yok. İddiam yok. Hani otuz kilo alırım, kırk kilo alırım falan. Çünkü video çekmeye ara verdiğimden Battlefield oynamaya da ara verdim. Battlefield'ı videolara saklıyorum tüm enerjimi falan. Hani tek oynayıp sıkılmayayım. Videolarda oynayayım, öyle sıkılayım diyorum. E, sıkılma denmez de. Oh, oh yapma yapma. Lan ne oluyor bana? Çık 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 çık. Evet abi. Bombalama uçağı. Kafamıza bombaları bıraktı ve öldük. Sağlık olsun şimdi. Bir tur daha Gewehr şeyle gidelim. Nişancıyla gidelim. Gewehr. Bulma bonusu aldım. İki tane galiba. Bundan önce bu arada bir Surgeon Simulator iki videosu çektim. O da çok güzeldi. Onu izlemeyi unutmayın. Belki bunu önce atarım bilmiyorum ama. Belli olmaz. Eğer Surgeon Simulator ikiyi önce atarsam onu izlemenizi tavsiye ederim. Çok eğlendim oynarken.
We have taken objective Butter.
Oo, o bir araba, evet. Gördüğünüz gibi abi şu araba çok sıkıntı.
Yani hiçbir şey yapılmıyor arabaya.
Fifty of our soldiers remain.
Peki. Uçak lazım. Uçağı da böyle... Oğlum sakin lan. Ortam çok pis. Öldü. Beni kim vurdu? Oo. Az heci geliyor, adamsın.
We have lost objective Butter.
Bir nişancıya gaz bombası atması kadar kötü bir şey yok. Hiçbir şey yapamıyor. Kaç kaç kaç. Oo shit. Öldüm büyük ihtimal. Büyük ihtimal öleceğim. Güzel. Burada burada canımı ve şeyimi toparlarım birazcık. Enerjimi diyecektim de oyunda enerjinin olmadığı aklıma geldi. Tamamdır. Şimdi. Kim o? Tamamdır. yedi kilo olmuşuz şimdiden.
Twenty of our soldiers remain.
İyi gidiyoruz. Bu haritada sniper oynamak iyi. Hele Rus tarafındaysanız. Bakın bu şurada birisi var. Parladı mı sanki, bir şey mi parlıyor? Aynen. Dostum benim görmüş beni. Öldürdüm. O V S'yi ben aldım.
We are losing objective Apples.
Sakin ol, sakin ol. Peki, yani onu vurmanız lazımdı zaten. Şimdi ne, ne oluyor ya? He, teleskopçulardan birisi mesela. Şimdi video dışı olsam buna ben bir temiz sövmüştüm ama videodayız. Sakinleşelim. Benim bu oyundaki zaafım biliyorsunuz abi. Destek oynayıp nişan teleskoplu destek oynayanları gram sevmiyorum.
Hostile attack, brothers and sisters. The heart of our brave country is beating in sympathy. So take up your arms once more and fight.
Yani
This time to victory!
bilemem. Sevmiyorum öyle adamları. Çok basit çünkü. Hani zaten destek basit bir sınıf bence. Silahları falan aşırı hızlı tarıyor. Öyle bir şey sıkıntı.
We are being reinforced with an armored train.
En başa döndük. Bu arada daha ben oyunun az önceki dalganın yarısında falan girdim ve on yedinci olmuşuz şimdiden. Geleceğimiz parlak.
Abi orada var ya. Yapma be. Bu da son mermi ama. Oy güzel. He bu arada ben diyorum ya destek teleskop oynayanlar sinir oluyorum falan diye. Çoğu insan da belki bana sinir oluyordur. Yani sadece sniper alıyorum falan filan. Sadece sniper oynamıyorum tabii ki de. Yine de belki bana da sinir olabiliyorlardır. Olabilir. Ya olur. Şaşırmam ya. Bazen ben de sinir oluyorum ya bazı haritalarda. Bazı haritalar oluyor. Sniper'lar aşırı iyi oluyor. Mesela Verdun. Verdun tepeleri. En iğrenç harita. Yani oyun en dengesiz haritası bence. Verdun tepeleri. İlk bölgeyi alır, al- alırsanız her şeyi alıyorsunuz o haritada. Bu bir düşman mı?
We have taken objective Apples.
Kafanı kaldır, kafanı kırayım gel. Öldürmüşler. Tamam. Korktum lan. Bu arada hiç işaret fişeği atmadığımı fark ettim. İşaret fişeklerimizi şöyle sallayalım. Çok sis var. Yani oradan beni vurman biraz zor. Bırak vurmayı, görmem bile zor. Birazcık uzaklaşacağım. A'ya sürekli saldıracaklar. Abi sis çok kötü oldu. Bu sis oyunun kendi sisi değil mi? Sis harbiden bizi bitirdi dostlar. Sis bizi bitirdi. Şöyle hafif biraz daha sizin sesinizi arttırayım. Duydunuz sesi.
Return to the combat area.
Ya o sisin içinde beni burada göremezler bence. Hallederim buradan tık tık tık. Şu an sadece Q'ya basıyorum.
We have taken objective Charlie.
Q Q Q yapıyorum. Belki biri yakalanır bana da vururuz.
We have taken objective Butter.
Yok. Oha, ne yaptın? Yerim belliydi herhalde. Adam direkt uçağın roketiyle vurdu bana.
We have lost objective Charlie.
Peki dostum. Ha, bu arada Mosin Nagant'ı açtım arkadaşlar. Mosin harbi aşırı sağlam bir silahmış.
We have lost objective Butter.
O, bu nasıl bir sis ama ya. Bu haritada sis var ya, aşırı, aşırı işimize geliyor. Şimdi bir düşündüm de. Oo bak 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 bak. Yani bu, bu araba çok kötü. Bu haritayı aslında sevmiyorum ya.
We are losing objective Apples.
Bu haritanın videosunu çekeyim daha oynamayayım. Çünkü o arabaları eğer iyi kullanırsanız her şeye sahip oluyorsunuz bu haritada. Eğer o arabalara sahipseniz her şeye sahipsiniz. Yani oğlum var ya çok pis atladım.
Return to the combat area.
Bir dakika. Ne? Çatışma alanına mı dön? Yapma be. Abi yapma ya. Şakasın. C'nin üstünde gördüm. Uçakta da böyle bir sorun var. Uçakta harita biraz farklı gözüküyor. Bu video otuz, otuz dakika otuz sekiz dakika falan olmayacak. Öyle olunca izlenmiyor, onu fark ettim. Anladım ki siz böyle kısa öz videoları seviyorsunuz. Ne oldu kanka, niye bana bıçak atıyorsun? Kısa dedim de otuz dakika. Yani otuz dakika geçmesin. Şurada bak, bir top deneyeyim ona.
We have taken objective Butter.
Yok. Aslında savunma çok feci oluyor bu haritada. Savunma oynayacaksınız. Vallahi savunma oynayayım bu haritada. Öldü. Şuraya bir şey atalım. Gaz.
We have lost objective Apples.
Yapma be. Ölmedi. on iki canı kalmış. Bu silahtan nişan almayacaksın abi, onu fark ettim. Ee, dostum kaldır beni. Adamsın be.
We have taken objective Charlie.
Kalktığım gibi geri öldüm. Peki. A'yı da alırsak o bölge bizim oluyor. Mosin'e de hocam ya. Ya da bayağıdır bununla oynamıyoruz ha.
We have taken the sector.
Bir medik atalım ya. Bayağıdır medik oynamıyorum.
Clear the sector from enemy presence.
Peki. Başka? O bir kafa mı? Değil.
Bu bu arada Mondragon Fırtına değil fark ettiyseniz. Mondragon Fırtına. Keskin nişancı olan Mondragon Fırtına. Bu haritada bayağı iyi iş, iyi iş yapıyor. İki tane teleskoplu öldürdük. Bir tane daha var. Ya oğlum siz yani, yani hareketleri görüyorsunuz değil mi dostlar? Yani böyle bir şey olamaz ya. Hele şu arkadaki bak bak bak. Benim gözüm sende oğlum. Seni öldüreceğim. Öldürdüm. Ben ölsem de o kafi. Destek öldürdüm ya. O desteği öyle pozisyon almış desteği öldürdüm ya. Bana yeter bu kadar. Bu oyunu kaybetsek de bana hiç sorun olmaz şu an. Tek bölge mi var? Aa, tek bölge. Peki. O yaşamıyor. Peki. Bu bölge kolay düşecek gibime geliyor. Ben bu arada Melik'im, doğru. Milleti canlandırabiliyorum. Allah kahretsin. Abo. Beyler bunu görmediniz kesinlikle. Ben bu videonun numarasını keseceğim. Nasıl olur öyle bir şey ya? Of, ne yaptım ben öyle? Tabanca, başka tabanca gelmiyor mu bu oyuna ya? No üç neymiş? on seviye taarruz yap diyor. Bana alın can. Unuttum ben onu. O kadar çok agresif oynadım ki can atmayı unutuyorum bizimkilere. Peki. Oo, buradaki ölülere bak. Geldim geldim geldim. Kankim al sen. Öldün mü lan? Oğlum onu canlandırmak için değer mi? Ha, kendisini öldürdü. Tamam. Kendisini öldürdü demez de pes etti. Nasıl Granado? Tamam ya, bölgeye hakimiyet, bölgeyi hakimiyetimiz altına aldık.
We have taken the sector.
Clear the sector from enemy presence.
Görüyor burayı. Şöyle baskı yapayım. Alın beyler mermi yerseniz. Koş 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 koş. Bandajımızı fırlattık dostumuza. Bu son bölge mi? Aynen bu son bölge. Son bölgeyi iyi tutarlarsa bu haritada şey kazanıyor. Macarlar. Avusturya Macarlar. Oh shit.
Half of our forces remain.
Yapma be. Helal olsun, iyi vurdu. O anlık çıkıp güzel vurdu dostum benim. Şimdi A B. Çok basit aslında ama B'yi hep veriyorlar.
The flag objective is
Yani ben öyle gözlemledim. Bir el oynadım. B'yi her el verdik. B zor tutuluyor diye düşünüyorum. A'yı ver, vermiyoruz ama. Kanka bana vuruyorsunuz da. Aha. Burada birisi var. Allah'ım. Arada kolsuzluğumuz tutuyor beyler. Kusura bakmayacaksınız. Mesela şimdi olduğu gibi. Böyle olduğu zaman healer'ı bırakıp Mosin'e dönmenin zamanı demektir. Çünkü ilk mermi hep tutuyor. Sonrası tutmayınca demektir ki zamanı gelmiştir demektir. Yani bu kadar. Mosin. Güzel. Oh, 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 hayır hayır öldüm. Aa, altımızdaymış. Vay şerefsiz. Soldaki o odunların olduğu yere geçebilsek aslında rahat bir şekilde alırız. A, B'yi almışız zaten. Dediğim gibi her şey doğru. Şöyle bir sallayayım şunu. Şundan da bir tane sallayalım. Bu sisleri kim atıyorsa çok güzel atıyor. Sis bu oyunda büyük nimet ya. Onu fark ettim. Peki. Yapma be. Kanka sana öyle ben pozisyon aldırmam. Peki.
Ve evet dostlar, yirmi iki kille Galiçya'yı da bitirdik.
We are victorious. Your loyalty, soldiers, your spirit of self-sacrifice and your courage are an example to all Allied forces.
Çok hızlı bitti be. Çok hızlı bitti. Ben ilk taarruzlara yetişemedim.
The Habsburg monster is in retreat.
Oyunun ortasında girdim oyuna. Güzeldi.
Precise artillery attacks and methodical use of shock troops, an offensive managed to reach many sections of the Eastern Front.
Bayağı iyiydi aslında ya. Harbi sardı.
To avoid a total collapse of its armies and so the Empire, it was vital for the Austro-Hungarians to hold back the Russian advance until German troops arrived from the west.
Bu video bu kadar olsun. Bir de bakalım yirmi dakikalık videolar nasıl ilginizi çekiyor. Ona göre belki Battlefield videolarını artık kısa tutarım. Birkaç editte kısaltırım ona göre.
Kolomyia was to be where one of these decisive battles would take place.
Bakalım. Brusilov taarruzu. Brusilov taarruzu gerçekte, gerçek hayatta büyük ihtimal başarıya ulaşmış bir taarruz. Başarıya ulaşmış bir taarruzdur.
Да, все сочувствуют участникам этой жуткой войны, живым и погибшим. Нельзя, чтобы чувствовали.
Brusilov Kalesi. O ama o an ya çıkmayacak olsam bu haritayı oynarım ha. Çok güzel bir harita. Hatta tamam bir video daha çekeyim. Nasıl? Bu video ama bu maalesef ki bu harita bu videonun konusu kesinlikle değil. Evet dostlar. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Hemen ardından bir video daha çekeyim. Stokta dursun. O, öbür türlü hafta sonları video atam-, atamıyorum. Bugün bayağı verimli bir gün oldu benim, benim için. Evet. Kendinize iyi bakın.